Misafirlikte bulunduğu apartmanın altıncı katından beton zemine düşerek ağır yaralanan kadın doktor kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre olay saat on altı otuz sırasında Muratpaşa ilçesi Meltem Mahallesi'ndeki on beş katlı bir apartmanın altıncı katında meydana geldi. Antalya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tıbbi mikrobiyoloji uzman doktoru olarak görev yapan Filiz K, öğle saatlerinde bir yakınının evine misafirliğe geldi. Bir süre sonra balkona çıkan Filiz K, henüz belirlenemeyen bir nedenle altıncı kattan beton zemine düştü.
Abi sen yetmez. Kaç kişi daha? Beyefendi.
Bir dakika bak komutla. Arkadaşlar.
Filiz K'nın düştüğünü gören yakınları hemen durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbarla olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekipleri Filiz K'ya kalp masajı yaptı. Ambulansla görev yaptığı Antalya Eğitim Araştırma Hastanesi'ne kaldırılan Filiz K, hastanede yapılan tüm müdahaleye rağmen hayatını kaybetti. Polis olayla ilgili inceleme başlattı.